Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yanımda Furkan var. Turbulence map'indeyiz. Güzel bir oyun olmasını istiyorum. Artık yeter diyorum. Huafi'nin pekindeyim. Yanımda da Furkan var. Tam yanımda ha.
Oyunda değilim arkadaşlar. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Oğlum sesleri kaçırdın.
Ya biliyorum ya.
Rotanı niye gitmiyorsun?
Rotam bura benim.
Bura mı?
Tabi lan.
He, ben önceki rotana alışmışım da. Arkadaşlar biz Ahmet'le bayağıdır oynuyoruz. Ama bir video çıkartamadık.
Video çıkartamadık demeyek de.
Yani bilgisayar
Çok video atamadık. Hatta bilgisayar kötüydü. Furkan bilgisayar çok kötü ya. <laughs> Bilgisayar kötü değil de.
arkadaşlar internet.
Aynen.
Bir internet bizim değil arkadaşlar.
Şurada da kesin parkur yapamayacağım var ya. Ben. Hi. Çık çık çık. Çık çık baba. Çık çık çık.
Yani yapamazsın.
Ben onu demedim ki.
Aşağı atmak istiyorum.
Aşağıda lav var.
Var mı orada? He doğru. Ben hiç buraya gelmediğim için bilmiyorum. Hani lav vardı aşağıda.
Var.
Orada da chest var.
Hayır, burada chest yok da düğme var.
Şarteller. Shift'e bassana oğlum. Okla vursana oğlum.
Niye olmuyor?
Ben yapayım mı? Bir normal elini yap. Normal elini yap bir de. Belki
Dur bir aşağı bakayım, belki açılmıştır.
basamıyorum.
Açılmamış.
Ama burada oyalanma bence.
Orada sen biliyor musun? İki tane epik var.
Ahmet. Açamayacaksın anlaşıldı. Shift'e başlıyor mu? Shift dedim. Ha. Hadi. Hadi. Oltayla atsana oltayla oltayla. Oha.
Birisi vurdu sandım var ya ben.
Ben de.
Bak şu yerde su açılması gerekiyor. Tuşa bastığımda. Tuşa basamadığım için açılmıyor tabii ki.
Basabiliyor mu normalde?
Ben önceden basıyordum da buraya bir şey koymuşlar gibi ama
Bir tane şey yapsana, oltayla vursana bir.
ya yok ya aman. Açıldı mı? Açılmadı. Ben gidiyorum kardeş.
Atlayamaz mısın? Dur bir gitsene mi geri? Bas şuraya bir. Şuraya bas be. Ne anlama geliyor ki?
Bilmiyorum. Büyük ihtimal şeyi açmıyor mu? Buradan da şuraya gideceğim.
Ha, chest var herhalde. Yok.
Yok.
Yukarı çıksan be.
Burada chest var diye.
Ha, burada chest, bayağı bir chest var burada.
Hani bu rotayı bilmiyordun?
Ev biliyorum da. Şuradaki chestler epik. Şurada. Almamışlar. Göğüsleri alsana oğlum.
Ya aman boş ver. Biz iyi göğüslükler alıyoruz.
Burada chest yok. Burada chest yok. Chest yok burada. Oğlum yok, çık çık yok. Şurada çok güzel chestler var. Parkurlu bir yer olacak. Burada değil. Bak git. En sonunda. Kapısı patlamış olacak kapısı.
Patlamış mı?
Hı? Ya şöyle işte. Parkur yapacağım.
Yaparız kardeşim yani.
Şuraya atla.
Parkurum da çok iyidir ha.
Taş kılıç. Almamışlar bile. Akıllılar.
Benim
Ahmet şu chest'i al.
alırız la.
Bir tane demir bulsak demir kılıç yapabiliriz.
İşte benim de şeyim öyle. Envanterim.
Hı. Ama iyi geliştik ne?
Buraya geldiğimiz iyi oldu.
Ama bir göğsümüz ise kötü saç.
Göğsümüz kötü derken göğüslüğümüz yok ki.
Git almamışlar. Yani göğsümüz yok.
Oha, burada bir sürü chest var.
Bilmiyor musun sen?
Ben buralara gelmemiştim.
Almışlardır.
Ben kanalizasyondan bozmaya gidiyordum.
Şuraya çık, şurada chest var. Şurada da chest. Bak şurada da chest var. Çıkmadılar. Uzay gemisinde de chest var oğlum.
Şunu alacağım.
Epic.
Demir göğüslük. Ahmet şu uzay gemisine git.
Full set olduk gibi.
Orada epik.
Uzay gemisine gitmeyeceğim.
Sudan çıkabiliyorsan çık. Oğlum epik chest.
Hangi yukarıya mı çıkacağım?
Yani orada su var. Onun altında da bir tane şey var. Buralara gelmemişler.
Aha. 2, 3.
Buralara gelmemişler oğlum. Deme bak.
Allah.
Ben oha, biri sponsor olmuş herhalde.
Niye?
O ekmek nereden geldi o?
Kim olmuş acaba? 5 kişi kalmışız. Niye bana sponsor oldular acaba? Beni mi tanıyorlar? Beni nereden tanısınlar?
Yemekler sudan çıkan bir tane chest var ama epik.
Çok iyi büyüyoruz.
Oğlum sudan çıksana.
Çok iyi büyüyoruz arkadaşlar. Nereden çıkayım oğlum?
Sudan.
Su mu la bu?
Evet.
Ben de cam sanmaktaydım.
Bir nefes alacak.
Çok iyi büyüyoruz arkadaşlar. 4 ayda 7 <laughs> abonemiz oldu. Ne güzel. 10 aboneye ulaşırsam test pack tanıtımları gelecek. Mikrofonum olursa bir de. Mikrofonum bozuk. Furkan'ın mikrofonuyla çekiyorum.
Demir göğüslüğü al da demir göğüslükle birleştir var.
Yok gerek.
Başkası yok. Varmış. Tamam.
Hem de epik epik.
Şunu al bir de. Full demir set olduk. Sadece bir kılıcımız kötü.
İşte bu da benim rotam arkadaşlar.
Nasıl girdin?
Gelebilirsiniz.
Atla kısımdan başlayalım. Atla.
Allah.
Ölüyor musun ne güler.
<laughs>
Şurada chest var.
Biliyorum. Yok.
Buralarda bir yerdeydi.
Şu.
Ha işte. Almamışlar artık.
Bu epik değildi diye hatırlıyorum ben. Oha! Epik epik. Epik'in kralı.
Ahmet şurada chest var. Ev, ağacın orada herhalde.
Ağacın orada değil de şurada mağara vardı.
Mağarada var. Aynen. Benim tam burada çünkü.
Oraya UFO mu düşmüştü ne?
Hı hı, UFO. Bir tane, iki tane chest herhalde.
Şurada. Burada iki chest yoktu da.
Bir tane daha var olması gerekiyor. Arkada herhalde.
Yok la arkada.
Şurada bir tane olması gerekiyor oğlum. Burada değil, burada değil. Önde. Ön taraflarda. Bak sen.
Yok.
Bir bak elinde. Dışarıdan bak dışarıdan.
Da burada cam var. Görünmez blok var. Boş ver burayı.
Sonra yukarı doğru git. Yukarıda da chest.
Şu UFO'nun yanında bir tane chest var.
Onun içine giremiyorum nasıl. Ama nasıl giriliyor bilmiyorum.
UFO'nun içine girilmiyor zaten.
Giriliyor, giriliyor.
Hayır, cam var dışında.
Alttan giriliyor. Alttan.
Alttan nasıl girek?
Bak göreceğiz işte. Şu bir tane yola ağaç düşmüş. Orada da chest vardı.
Bu epikti.
Epic ama. Arkadaşlar.
Bir şey yok ya.
Çatıda ver yapacağız. Çatıya çıkacağım.
Arkadaşlar ben buraya gelmiştim. Bir tane daha adam buraya gelmişti. Diamond set demişim.
Diamond.
Diamond kılıcı vardı.
Aldın. Öldün. Ne?
Demir seti vardı.
Senin lezzeti.
Allah. Allah. Allah.
İlk kez mi görüyorsun oğlum sen burayı?
Yo. Ben buraya gelmiştim. Ben
Şimdi şeye git.
nasıl anlatsam? Buraya geldim de
Double chest var şu ağacın orada. Chest'in yok. İki tane Ahmet olsun.
bir şey yok.
İniş yap bak. Yemek ye Ahmet. Ahmet yemek ye.
Golden Apple değil mi?
Ama 10 saniye kaldı.
Tamam o zaman. Golden Apple yesem mi?
Yeme bence. Yeme yeme şimdi yeme. Oğlum yiyor. Tam ye şimdi. Tim ol adamla. Tim işareti ver.
Solo SG'deyiz. La solo SG'deyiz.
Oğlum bir şey olmaz, tim oluyorlar. Kaç kere tim oldular bende. Hadi be yaktı adam seni. Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet. Ahmet okla, Ahmet okla. Adamla kır. Yeme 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 yeme.
Ben lagır olmayayım. La hayır. Riske atamam ben bunu oyunu. Ya sen de ne yaktın be?
Hadi bir kesin oğlum. Adam ölümsüz çıktı.
Aynen.
Öl oğlum hadi öl. Ama adama niye yıldırım çarpmıyor? Oh be, demir kılıcını al, demir kılıcını al. Ahmet. Adam vuracak şimdi sana, adam vuracak, adam vuracak. Kaç Ahmet, kaç Ahmet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şu aşağıdan bak. Şu aşağılardan bir yerden. Heh. Görüşürüz. Bye bye.